Mito da hemen adamın kafasına sıkmaya başlasın.
Nerede abi bu adam?
What's going on?
Sık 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 kafasına.
Sus kardeşim artık sus, Allah'ın belası.
Öldü öldü Mete öldü. Mete'nin kafasında kan var.
Benim kafama niye sıktınız ya?
Adamla arama girdin Mete.
Ya sağa kayamıyor musun?
Kıskandın mı?
Q'en yok mu kardeşim senin?
Kıskandın mı? Kıskandın mı? Ne oldu?
Ya kadın olan benim ya.
Hop fırladı bu.
Biri şey yazmış. Mirliva medkit'in olayım bas demiş. Onu da şeye basar. Mito basar.
Lan oğlum hepsini sen basıyorsun, biz basmıyoruz.
Ya bir medkit aldık ağzımıza soktuk diye şimdi bunun niye lafı yapıldı ki?
Ben niye öldüm ya? Ne oldu oğlum bana?
Gel abi.
Şurayı bir vurun. Açmayın önce.
Tamam kazandık, bitti. Ben buldum.
Ananı avradım, ne oldu lan?
Bir şey yok, bir şey yok.
Mito yine el bombası attı.
Diğer switch'i de çalıştır abi. Döndür diğer switch'i de.
Ne yapıyor lan o?
Ne oldu lan, ben nereye gittim?
Lan öl lan öl işte. Acaba medkit aynı yerde mi bakayım?
Zıplayan abi var galiba.
Bende. Aha dojladım puştu.
Ben breaching charge buldum.
Güzel.
Beyler karanlık köşelere falan yerlere bakın.
Ben charge'ı koyuyorum abi.
Demin
Breachliyorum burayı.
saçma sapan bir yerde medkit bulmuştum. Köşelere möşelere bakın yani.
Gitmeyin bir sonraki yere. Bir sonraki yere gitmeyin.
Okey.
Charge koydum. Patlattım. Girin buraya. Bir şey çıktı buradan.
Bir tane falan çıkıyordur ya.
Oh no. El bombası.
Geliyorlar, size gelen var.
Medkit var. Medkit'i al.
Medkit var gel. Mito şey Milo gel al.
Temiz öldürdüm.
Gerek yok. Milo'nun şeyi bu.
Alma.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Lan oğlum.
Yok, ben aldım. Gerek yok, gerek yok oğlum. Yanımıza alalım. Şimdi basma yani, gerek yok. Çok adam var. Üst kata gidebiliriz.
Aynen üst kata çık abi.
Charge, charge abi, charge abi.
Charge öldü. Mito arkana dikkat et. Sıkamıyorum.
Screamer var alt katta. Hop biz üzerimde, üzerimde.
Alıyorum.
Süpersin.
Screamer öldü mü?
Hayır, onu arıyorum. Burada bir yerlerde.
Vurdu vurdun. Önündeki Screamer'dı. Bu önündeki Screamer'dı işte.
Aa, tamam, bana heal atsana.
İnşaatçı gibi olan.
Bitti bu.
Ben de Mete'ye atayım.
Assemble gidiyoruz abi. Aynen.
Mete gel abi. Heal atalım, ondan sonra git.
Gel. Oraya çıkacaksınız zaten, bekliyorum gelin. Yakarım lan.
Testere var, testere var.
Bende chainsaw var. Bende var.
Bende de var testere.
Alsam mı ki ya ben de?
Bende de var testere.
Seni heal'lamadı mı ben?
Heal'lamadın. Yok heal'lamadı.
Nasıl?
Kimi heal'ladın abi? Kendini heal'ladın değil mi?
Kendimi nasıl abi?
Abi inanılmaz.
Seni, oğlum sana
Abi.
Eyvallah abi.
yazdı.
Çok iyi yaptı ona Batu.
Abi en azından umut vermeseydin ya. O umut vermeseydin iyiydi.
Abi
Neyse abi. Ben hayattayım, bir şey yok.
Batu'nun medkit alması yasak arkadaşlar bundan sonra.
O umut vermeseydi iyiydi ama.
Arkamızda bir şeyler var galiba. Ben şeyi, turret'ı kuruyorum.
Abi Breaching Charge Point'e gidiyorum ben.
Nasıl oluyor öyle?
Bende Breaching Charge var.
Tamam, medkit çıkıyor oradan.
Submachine Gun var burada. Bunu gidin Submachine Gun alın.
O breaching charge'ı tutsana. Ha oraya, aynen oraya. Oraya.
Abi buraya açıyorum buraya aynen.
Orayı biz geçen sefer açamamıştık.
Aynen.
Lan! Medkit'i alıyorum.
Abi otomatik turret çıktı buradan. Oha roket çıktı.
Tamam koy oraya.
Otomatik turret'ı istiyorum. Ya da ben burada buldum.
Bunu alayım.
Ben de burada buldum. Oto turret'ı ben buraya doğru kuruyorum.
Geldiler bu arada.
Daha gelmediler.
Geldiler.
Arkadaşlar başlamadan önce Mete çık
Arka geldi.
Ben öldüm.
oradan. Mete çık oradan.
Demesi kolay, demesi kolay.
Çıkamazsın değil mi? Aynen.
Tamam hallettim hallettim hallettim, go go.
Büyük abi indirdi beni.
Geliyorum. Geliyorum.
<clears throat>
Ha siktir, bana geliyor.
Yakmayaydınız iyiydi ya.
Sen yapabiliyor musun? Yapabiliyorum. Oo! Turret vur! Turret vur artık! Vallahi burada.
Yanıyorum ya.
İşe yaradı lan taktik.
Sağına dikkat et.
Geliyorum. Geliyorum.
Selamünaleyküm chat. Mithrain duydunuz mu?
Aa!
Küllerinden doğacağım köpekler.
<laughs> Vur lan vur vur, sık kafasına sık.
Bir saniye, bir dakika, doğma.
Sıkmayın lan.
Üzerinden bir doğma. Burada şey var. Stationary gun'ı var. Onu alın. Onu alın.
Batu heal basmam lazım. Benim de heal'lenmem lazım.
Tamam. Bas da bir saniye bekle.
Ya da bekleyelim mi? Şey boost
Hadi abi.
Şunları bir koyayım abi.
verecek ya.
Gelsinler artık şuradan.
Mete'yi bekleyelim ha. Dikkat edin, basmayın şeye.
Da bekledikçe daha fazla gelecek, farkındasın değil mi?
Ama 3 kişi.
Abi kontrol paneli aktif edin. Aktif et, aktif et. Beklemeyin
Oğlum 3 kişi
Bekle, daha
kontrol paneli.
kapışmayalım lan.
etme, daha etme, daha etme, daha etme. İki tane turret'ımız var abi.
20 saniyem var abi, 20 saniyem var. 20 saniyem var, aç.
Bekle, bekle, etme. Şu turret'ı da koyayım.
Koy. Şey yap, sana heal basayım, boostumuz olsun ikimizin de.
Tamam, gel buraya. Bas abi.
Baksana abi ya. Verdiği cana bak bana.
Geldim.
O zaman
I'm back bitches.
Başlatıyorum.
şunu kendime basacağım abi. Başlat bakalım.
Başlattım. Go go. Bende bir de ayrı şu stationery'i biri kullansın. Ben kullanmayacağım bunu. Bende kendimde var.
Ben mermi refilleyeceğim.
Tamam, kullanıyorum ben.
Bekle, çok sıkma abi en başta.
Lallabaya mı sıkayım?
Evet. Biraz daha kalabalık geldiğinizde sıkmaya başlıyor. Buraya, yukarıya, yukarıya, yukarıya.
Yukarıya sıkalım mı? Sağa.
Ben bitirdim.
Bitti.
Geliyorlar iki taraftan da.
Allah, Mete nereye gitti o?
Beni korumanız lazım bir saniye. Bunu restokluyorum.
İçeride mermi yerinde. Mermi yerinde. Mete geliyor.
Şurada.
Screamer.
Bağıran var.
Arka taraf. Arka taraf.
Bağıranı, bağıranı, bağıranı.
Vantilatörünü öldürdüm.
Öldü galiba. Öldü. Allah.
Tepeden geliyorlar. Çok güzel bomba.
Doğrarım. Yemin ediyorum doğrarım.
Ben şey yapmam lazım.
Gebertirim bak.
Reload.
Ben de yapacağım. Mete teksin.
Yaptım.
Aldım aldım haber. Sıt.
Bitti galiba.
Bitti herhalde.
Yok, biraz daha var.
Bundan sonra arka geldi, arka.
Mete çık çık çık. Hem azmat hem büyük var. Çık.
Çıktım oradan.
Hazmatı vuruyorum.
Mete'ye charge'ladı. Mete'ye charge'ladı. Lan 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 oğlum, bana sprey attı biriniz.
Ben attım çünkü önüme geçti.
Mito sana geliyor büyük. Çık oradan.
Mito dikkat. O abi bir headshot attım sana ama yani önümden geçti.
Tamam büyük öldü.
Tamam öldü.
Refilleyin gidelim hemen. Aa Allah belanı versin senin.
O beni bekliyordu o içeride, o şerefsiz.
Ne oldu?
<laughs>
Yükünü ağırlattım kardeşim.
This big vent could get us across.
Eyvallah abi.
I'm checking it out.
Tamam.
Abi cana bak ya benim. <laughs> Ya Mete'nin can nerede?
Yok ki.
Nereden iniyoruz lan? Ha.
Gerek yok ki abi. Ne gerek var ki öyle bir şey? Zaten ölüyoruz.
Kankam acil medkit lazım Mete.
Bakıyorum hemen.
Köşelere möşelere falan.
Burada yok abi. Yok yok yok.
Baş baş baş.
Gelin ileride var, ileride var. İleride var. Hemen gelin.
Mesut 50
Oo,
Ananı
Allah seni
geri geri
avradı.
kahretsin.
geri çıkın, geri sonra vurun.
50 sonra 205 sonra 400 sonra 165 bit göndermiş. Çok
Koş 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 koş.
Tamam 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 tamam.
teşekkür ederim. Çok sağ ol Mesut'cum. Çok çok sağ ol.
Gelemeyeceğiniz gelemeyeceğiniz.
Öpüyorum.
Bir şey olmaz. Birkaç saniye bekleyeceğiz.
Ayça Akdoğan abone olduğun için çok teşekkür ederim. Mesut Aydemir 195 bit daha göndermiş.
Aa düşenleri ben kaldırayım lan doğru.
Çok teşekkür ederim Mesut. Eyvallah. Çok sağ ol.
Lan. Mete gaza düşsene. Gaza düş gaza.
Gaza mı düşeyim?
Ha.
Ha düş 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 doğru. Düşemedi abi.
Bitti abi, gaz bitti.
Düşemedi ya.
Bir saniye.
Mito gel.
Düştü.
<laughs>
Mete'yi vursak düşer mi?
Düşemedi mi?
Bir itlik canı var.
Aa düştü.
Ay beni...
<laughs>
Sağ ol kardeşim.
Rica ederim abi, ne demek.
Dur bir dakika ne kadar can basacak bana?
Looks like we got a control panel here.
Hiç düşünmedi de ya. Bayağı bastı abi bu arada.
Nasıl?
Ama can bastı sana, iyi oldu.
Basmadı ki oğlum, aynı şekilde kalktım ya.
Mete'ye mi basıyor acaba skill?
Mirlo'nun İngilizcesi olmayabilir mi?
Kanka yemin ediyorum her okuduğumu tersten anlamışım galiba.
Olabilir. Ben arkaya bakıyorum. Ne olur olmaz diye. Arkadan da geliyor. Bak bak çakala bak.
Temiz abi.
That pipe. Let's get
Sana basmıyor.
Arkadan gelen var. Arkadan gel bana gelin. Bana gelin. Birisi gelsin bana.
Geldim geldim.
Ben ölüyor muyum ya? Yo.
Kaldırdığım adama basıyormuş. Lan oğlum bir şey diyeceğim sürekli.
Mirlo burada şey var Mirlo. Cam var gel.
Geliyorum abi.
Gel onu al bana da bas, sana da bas.
Of be. Mete solun.
Ne öksürdüm be? Ehe.
Kıpraşma.
Hop bir şeyler var. Burada bayağı var.
Batu solun.
O Mete git öne git öne. Ön saflara git, ölümsüzsün sen şu an.
Gelin lan şerefsizler gelin.
Sharp, we got a creeper.
Büyük.
Ezmet de var.
Abi birimize kilitlenecek.
Yahu bu da bana takıyor. Vurun lan.
Go down.
İyi ben saldım onu burada.
Gaz gaz. <laughs> Birbirimize vurmasak çok iyi olacak.
Ben bunu alırım ya.
Let's go.
Ne demek abi, varlığın yeter demiş Mesut. 65 bit daha göndermiş.
Çalıştırayım sistemi.
Teşekkür ederim Mesut. Eyvallah.
Bekle bekle bekle. Burada vardı.
Look, another fan switch. That should turn on the ventilation.
Bir şeyler var mı diye bakalım. Yok galiba, aç aç.
Şey var mı ya? Nedir onun adı? Refill var mı buralarda? Alt katta değil mi refill?
Vardı alt katta. Alt katta. Açtım.
Let's go.
Yeah, but only by one floor. Next level looks okay. Let's go.
Ne oldu lan?
Air's clean. Come on down.
Lan.
We gotta power up another
Kimi alayım ben dur.
Aa, medkit var burada.
freaking vent to clear out the gas.
Alsana şunları.
Hani?
Al Mito'ya bas. Al Mito'ya bas direkt.
Aha çok iyi abi. Çok iyi oldu bu.
Herkese basabiliriz.
Mito neredesin?
Al bas.
Buradayım.
Kıpırdama.
Al bas Mito'ya.
Keeping you in the fight.
Lan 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 dur kendime basıyorum. Kıpırdama.
Diğer medkit'i almayalım abi.
Buglandı.
This vent panel's missing a key.
Miro al diğer medkit'i.
Stevie, what do we do?
Bir dakika bir dakika. Buglanıyor. Kendime basıyorum.
Ha, bana basıyoruz.
Ha. Kıpırdayınca kaçıyor kanka.
Arkaya geldi.
Spread out and look for the key.
Tamam şimdi bastım sana.
2-2 ayrılalım.
Full!
Çok sinirli abi geliyor. Sinirli abi geliyor. Bulu. Oo sinirli abi, sinirli abi, sinirli abi.
Abi vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu.
O ne patladı lan öyle?
We're stuck here until we get.
Abi içimi kırdı, kemiklerimi falan şey yaptı, bir şey yaptı.
I'm down.
O bomba çok iyi öldü.
Ölmedi mi lan hala?
Ölmüyor, ölmüyor.
Ölüyoruz, biz ölüyoruz. Öldüm ben. Aa, ölmedim.
Aa, zehirlendim, zehirlendim.
O siktir. Kaldırdım, ben kaldırdım.
Ben aldım, ben aldım.
Somebody help.
Süpersin be, süpersin.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Aldım, aldım.
Kaldırmamız lazım oğlum. Herif boku
Tamam
Abi kaldırın, öldürün.
çıktı.
kaldır kaldır.
Beni aa!
Kaldırın oğlum.
We're stuck here until we get the key.
Kaldırdım. Kaldıramadım. Kaldıracağım.
Who the hell?
Oğlum bir durun, bir durun.
Tamam Milo gel, Mirlo gel beni kaldır.
Hey.
Öldü, öldü.
Kaldırıyorum.
Milo kaldırsın, Milo kaldırsın.
Hepsi öldü.
Kaldırma kaldırma kaldırma.
I need meds!
Mete'ye heal at abi o zaman.
Mete neredesin?
Bir saniye abi. Heh. Gel.
Gel.
Neredesin?
Kıpraşma.
Tamam.
A gun is a gun.
Abi hızlı bitirelim burayı.
Hadi let's go, let's go, let's go.
Niye öyle oldu ya?
Canımız çok az, her şey.
I
Niye herkes patates oldu orada?
Canım yok benim. Benim canım yok. Bir bana
Medkit
Çok güzeldi abi.
basmadı Steam.
var, medkit var. Mito'ya bas bunda. Gel gel, medkit buldum.
Nerede?
I'll take.
Bana gel, bana gelin.
Göremiyorum, gördüm. Mito gel.
We ain't leaving till we find the key.
Oğlum iyi ya, bunlar çıkmasaydı şu an patates olmuştuk.
Okay, this should help.
Aa, bir işi charge buldum. Hemen bir işleyelim bir şeyi.
Save my ass.
Nerede? Neredeydi?
Ama
Bilmiyorum. Bilmiyorum, direkt bir işleyelim. Medkit de bana lazım.
Bir alt katta değil miydi o ya?
Batu senin canın arada ufak ufak doluyor.
Yok, burada vardı galiba.
Niye öyle oluyor acaba ya? Karakterin özelliği mi nedir?
Bilmem.
My partner in crime.
Bilmem.
Götüm götüm doluyor böyle hafif hafif.
Wants a headshot. We're stuck here until we get the key.
Birisi var.
Burada gazcı var galiba ya. Allah.
Breach bulmamız lazım. Breach bulmamız lazım.
Help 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 help. Gitti GG.
Geldim.
Creeper neutralized. Thanks. Thought you had me there.
Tamam, breach bulacağız, halledeceğiz ya.
Gitti boşa gitti medkitler abi.
Bir şey yok, gel.
Bak.
Bence bir alt katta ya o.
Breach yeri var mı? Aa, bir şey var burada.
No way to move until we get that key.
Medkit.
Medkit vallahi çıktı.
Harbi mi lan?
Al, aynen gel bana bas.
Şimdiye var ya, o az önceki mevzu olmasaydı hepimiz fulldük.
This guy doesn't have the key.
Bunda anahtar bul değil abi.
Çok az veriyor ya. Benim bu skill'i geliştirmem lazım 2'ye 3 level'e.
Çabuk ya.
Evet.
This guy doesn't have the key.
Bana çok az veriyor.
Abi son adamda anahtar bulun onun cesedini.
No key.
Sürekli yarı canla oynamak zorunda kalıyorum.
Oo.
Silence!
Hop.
Allah.
Bana bana bana.
No way to move until we get that key.
Solda.
Yaradanınıza sığdırırım böyle işte, görüyor musunuz oğlum ha?
Tepemden atladı, bana yardım.
Büyük.
Büyük abi. Büyük abi.
Şunu arkadan vursanıza ya.
Hallediyorum, hallettim.
Öldü. Arkasında bir açıklığı var onun abi, aynen.
Aynen aynen.
Mito çıktığımız yerden geliyorlar.
Aldım, buldum. Gazı vurmasaydın. Yandan geçiyorum hızlıca.
Bekle abi.
Üst geldi üst.
Spreyledim kanka ya, sorry.
Ben açıyorum. Aşağı gidebilir miyiz? Mete yardır, aşağı gidelim. Aşağı gidelim.
Let's go. Koşuyorum.
Arkanda arkanda Batu.
Biliyorum. Go go go, aşağı aşağı aşağı.
Koş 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 koş. Ulan keşke mermiyle filleseydik ya.
Mermi alıp geliyorum, olayın.
Mermiyle filleseydik.
Şimdi ilk önce breach bulun. Tıklama tıklama tıklama.
Tıklamıyorum.
Breach bulalım.
Geliyorlar ki zaten. Bridge burada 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 burada. Burası.
Hemen burayı patlatın. Burayı koruyun abi, ben breach koruyayım.
Müllo arkan. Müllo geri gel.
Mete geldim. Girebiliriz. Burada defenderiz. Burada defenderiz. Gelin. Medkit var burada.
Medkit var. Milo gel al bunu. Milo çabuk hızlı gel.
Aa çok kalabalık, çok kalabalık.
Bir medkit daha var, onu ben aldım.
Tamam koş. İçeri gir. İçeri gir.
Nerede lan? Ha.
Çok point abi burası. Vur vur vur.
Vur abi vur. Alo.
Aa sıçtık.
Büyük geldi.
Sıçmadık, sıkıntı yok.
Büyük öldü.
Bombanız yok mu bombanız?
Yok.
Bitti bitti.
Yok ettik abi.
Mito gel bana.
Geliyor birkaç.
Mito yanıma gel, yanıma gel.
Abi medkit daha var burada.
Mete sen bana bas. Mete sen bana bas.
Gel. Neredesin, gel abi.
Aa bir tane daha mı vardı?
Abi bir dakika bekle.
Beni heal'lamıyorsun, beni heal'lamıyorsun. Ha.
Bekle ha.
We got a fan switch here.
Tamam, bir şey olmaz.
Let's get this aired out.
Abi şurada bir...
Abi ikinci kiti de bana sal bir dahaki sefere Mete.
Burada medkit var işte. Gel gel gel.
Met var met var.
Gel gel gel.
Var mı?
Ben açıyorum.
Burada. Aa, bak burada burada.
Açıyorum.
Benim yanımda hemen. Milo kendine basıyorsun sen direkt.
Bastım.
Hı-hı.
Birlikte mi?
Üst kata ilk önce gidelim. Tekrar dolduralım her şeyimizi.
Biz key bulamadık ama hala.
Evet, cesetten anahtar bulmamız lazım.
Altta, altta. Tamam, şuradan şeyinizi, refilllerinizi atın abi. Refill lazım.
Who wants to die again?
Aşağı inebiliyoruz değil mi şu an? Ananı avradını inemiyormuşuz.
Evet.
İnilmiyor, inmiyor, inmeyin.
Abi geliyor arkadan.
Niye inemiyoruz lan?
İndirmemiz lazım.
Çalıştırmadınız mı siz? Yok, key bulacağız ya burayı için.
Anahtar, cesetlerden anahtar bulmamız lazım gene.
Ben iki cesede baktım da yoktu.
Gazlıyken mi bulacağız yani?
Evet evet.
Burada spawnlandı. Oğlum önünde spawnlandı ya.
Mete şey yapsana, sen gitsene, şey var.
Bana yardım. Bana yardım.
Abi ceset aşağıda, alt kata inmemiz lazım.
Sen insene, boost'un var senin, sen in.
Tamam ben giderim. Ya da Mete gitsin aynen.
İndim ben indim. İndim.
Boost'tan yiyordur umarım.
Umarım. Bilmiyorum, bakmadım.
Mute that son of a bitch!
Bağıran. Oo tepemde.
Abi tüküreceğim, nerede burası? Ha?
Öldürdüm öldürdüm.
Öldü bağıran.
Aha geri zekalı. Ölüyorum.
Go go go. Ölme ölme ölme.
O da ne kadar zormuş ya o şekilde yapması.
Oha oğlum ya.
Buradan çıkış var. Buradan çıkış var. Buraya gel. Ben öbürünü ben ararım. Öbürünü ben ararım.
Şey
En
Ah.
neredeydi?
yüksek canı benim.
Emmo neredeydi?
Abi sonuncuda. Can var mı? Can basın ne olur.
Üst katta.
Var mı can?
Yok. Medkit yok.
Yok mu? Key bulamadın mı?
Buldum ben buldum.
Tamam.
Son adamdaydı anahtar. Tamam. Refilliyorum ben. Şeyi refilliyorum. Ammo.
Refilledim.
Ölüyoruz hala alt katta.
Tamam. Basmadım çünkü daha.
Ha daha basmadın. Ayı geldi, büyük geldi, büyük geldi.
İnmeyin altı, inmeyin altı.
Oh shit.
Arkasına geçtim. Aldım.
Çok iyi abi. Arkadan vurunca aslında patates oluyor.
Go. Aşağıda hemen şey var.
Let's climb down.
Heal meal var. Gelin buraya hemen.
Through the tunnel. Meet up, and we'll keep going.
Heal var. MT'ye bas.
Abi ben almıyorum abi. Milo sen al, sen bas.
Tamam. İkisini de almayın. İkisini de almayın. Kime lazım?
Almıyorum, almıyorum. Bana lazım, bana.
Mete.
Mete bas.
Mete kıpırdama Mete.
MT'ye bas sonra basma. Sakla diğerine.
Kıpırdama.
Buraya gelin, buraya gelin. Bitiriyoruz. Gelin, gelin, gelin. Buraya gelmeniz lazım. Siktir edin onu.
Dur medkit'i alayım.
Let's go, çıkıyoruz, çıkıyoruz.
Çıkış yapıyorum.
Bitti abi. Tamam.
İnteraklıyorum. İnteraklıyorum.
İnteract.
Açtım.
Bekle, bekle.
Ayda gene var oğlum adam burada.
<clears throat>
İnelim mi? İnmeden mi kapışalım? Ne yapalım?
İnmeyelim mi?
İnme, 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 inme. İnme, inme. Gerçi kolay galiba.
Onu saklıyorum, saklıyorum.
Tamam, go.
Mevzu anında basıyorum. Şimdi basarsam geçecek o.
No choice but up.
Mevzu anında
Buraya
Aa geliyorlar abi.
basıyorum.
gel, bana gel, bana gel. Koş, koş, bana gel, bana gel abi,
Anlamadınız herhalde ne işe yaradı.
Batur'un peşinden gidin abi.
bana gel.
Batu'ya git, Batu'ya git. Geliyorlar.
Koş, koş, sadece koş abi. Önümüzde. Ben buraya şey attım.
Fena geliyorlar.
Ben arkayı da şey yapacağım.
El bombası atıyorum.
Takır takır düşüyorlar ya aşağı.
Allah'ım Allah'ım.
Bu ne abi?
Aldım M4A1 tarıyorum valla.
Benim de mermi bitecek ama.
Abi sonsuza kadar gelecek olabilir mi? Reachleyelim mi oraya?
Ay. Koş koş koş, şimdi koş.
Bitti bitti bitti.
Şimdi koş.
Şimdi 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 let's go. Burası fena biraz.
Ben burayı molotopladım.
Abi level 3 silah var. Level 3 silah var arkada. Level 3 silah var. Biri gitsin alsın.
Nerede?
Breaching charge aldım.
Orada kutuda.
Gördüm gördüm gördüm.
Mete hemen sağ.
Bana yardım.
Geldim.
Geliyorum gidiyorum.
Somebody shut up the screamer. Holy shit.
Screamer.
Screamer, Screamer üstümüzde.
Vuruyorum vuruyorum vuruyorum.
Ben de vuruyorum.
Öldü öldü.
Öldürdüm.
Büyük.
Bu ne lan? Scar buldum ha. Büyük geldi, büyük geldi, büyük geldi.
Büyük nerede?
Şarjlandı birine. Şarjlandı birimize.
Tamam, sıkıntı yok. Hallediyorum.
Öldü büyük.
Allah'ım delireceğim.
Öldürdüm. Geri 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 gaz.
Hazmat patladı, hazmat patladı. Geri kaç.
Bir tane daha hazmat var, onu da patlatın.
Ben bunu geri alacağım ya. Bok gibi o.
Arkaya dikkat edin.
Refill neredeydi lan?
Çok geride, çok geride gidemeyiz.
Okey.
Refill bayağı geri.
Pistol'le de.
Arkada kutuda silahlar var. O silahlardan alın ama. Hani mermisi varsa.
Güzel. Var biraz.
Son mermi.
Çok az mermisi var.
Oğlum bitmiyor lan, bu ne?
Ben yardırıyorum.
Yeter artık, yeter Allah'ım, yeter.
Ve arkama geçin, arkama geçin. Mete arkama geç.
Geçiyorum. Oğlum bitmiyorlar, bitmiyorlar, bitmiyorlar.
Yardırıyorum abi ben. Ben de gelin.
Yardır yardır, tarıyorum ben. Şarjör değiştiriyorum.
Go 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 go.
Ya böyle de gelmezsin ya.
Gel gel gel. Benim bitti bu arada.
Pushlasak
Koş
El bombası al.
mı?
koş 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 koş.
Pushlayalım, pushlayalım, pushlayalım.
Çıkın abi, çık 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 çık.
Ben düştüm.
Git Assemble Point'e git.
Nereye çıktınız lan?
Assemble Point'e git.
Gel bana.
Mito mu düştü?
Düştüm ben.
Geliyorum, bekle.
Gel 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 gel. Hiçbir şeyim yok.
Bitti bu arada.
Abi ben full mele giriyorum.
Milo geri gel. Milo geri gel.
Bitti sayılır. Yok geldi, yine geldi.
Geliyorum.
Aa, delireceğim ya.
Mito'yu almazsak şey yapamayız ki. Geçemeyiz ki.
Yaparız. Yaparız.
Ben öldükten sonra belki girebiliyorsunuzdur. Büyük geldi bu arada.
Evet evet.
Büyük geldi.
Abi bende hiç mermi kalmadı.
Benim mermim kalmıyor. Benim de mermim bitiyor.
Yok. Olmayacak.
Bomba attım.
Olmayacak.
Geri gel. Mito ölüyor. Gel geri.
Harika.
Abi şarjlanacak.
Arkasına gel. Öldürdüm öldürdüm öldürdüm.
Hadi hadi. İnteract yap, interact yap. Düğmeye bas, düğmeye bas.
Aa doğdum lan.
5 mermi var. 5.
Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyisiniz?
Oo.
Oo, ne haber?
<laughs> Allah bu ne lan?
Oo.
Ananı avradını.
Lan!
Mito, arkanda arkanda.
Ölün artık Allah'ın bela.
Uf.
Alma alma medkitleri.
Medkit.
Medkitleri alma.
Medkit M4 buldum lan, level 3, what the fuck.
Tamam, kim? Easter. Mete gel.
Abi bana bas. Oha, vektör mü lan o?
Dışa çık.
Oğlum ben M4 buldum lan, what the fuck.
Aa, ben M4 kullanıyorum 2 saattir.
Medkit'i almayın. Medkit'i almayın, diğer medkit'i.
Aa, M4'ü alamamışım. Lan M4'ü bana versenize.
Tamam.
Lan M4'üm gitmiş. Battle Rifle'ı alsın birisi.
Bende vektör var. Ben şeyi alıyorum abi. Sporting Carbine'ı alıyorum.
Ya birisi M4'ü versin, ben şeyi vereyim.
Ya da şey.
Battle
Vektörü bırak.
Kankam görüşürüz ya.
Rifle'ı vereyim.
Kankam görüşürüz.
Ben M4'ü geliştirdim çünkü.
Kanka görüşürüz.
Geliştirdim geliştirdim bak. Scar vereceğim. Gel bak al Scar.
Kanka görüşürüz kanka.
Anan avradını, bu ne? Bu shotgun mı?
Aldım aldım.
Scamlendim mi ben galiba?
Aa, bunun mermisi çok az ya.
Hayır. 3 level lan o da.
Bu benim.
Kanka ben scamlendim.
Refill var mı?
Aa dur. Dur dur bekle, arkamdaki kapıyı açabiliyorum. Breaching charge var.
Ben scamlendim.
Ha aç orayı, aç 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 aç.
Zaten hastayım kanka.
Yok abi, SMG her türlü mantıklı ya şu an benim için.
Hasta hasta da scamlemezsin ya. Kanka hasta hasta da scamlemezsin ya.
Mermisi çok az. Baksana SMG'nin 350 tane mermisi var.
Oğlum hastası sikerim.
Şu medkit al bana bassana.
Neyse.
What's in here?
Medkit var burada. Bir medkit daha var.
Bir tane daha medkit var.
Güzel.
Bassana onu Mirlo.
Aa, şöyle yapalım, şöyle yapalım.
Tamam Batu'ya Mito'ya bas işte.
Mito'ya bas.
Birinize basayım aynen.
Mito'ya bas. Mito'ya bas.
Benim full full çünkü.
Batu'ya da bas. Batu'ya da bas oğlum.
Ya şunu öldürmemiz lazım. Çekecek yoksa bu.
Saved my ass.
Batu gel.
Yo yo, Mito'ya bas.
Bastı bastı, iki tane var.
Batu'ya bastım ya.
İki tane var.
Bence şimdi basma ya.
Neden?
Ekstra bir tane daha var.
Kanka bu çok çığlık attı buraya ya.
Var var. Bunu basarsan bir tane daha taşıyacağım yanımda.
Ha tamam, bas bas o zaman.
Bir şey değil mi? Bu çok çığlık attı burada. Dördüncü çığlığını attı.
Açmadık mı?
Dördüncü çığlığını attı abi bu.
Spotted a screamer.
Look! I bet that vent leads back to the train.
Hızlı ilerleyelim, şey piç olmasın. Aa, nedir onun adı?
Evet. Armorumuz var.
Boostlar piç olmasın sizin boostlar. Şu an iyiyiz ya. Fullüz. Yedek medkitimiz var.
Abi gene aynı yere mi döndük?
Silencer'ımız varsa patlayıcıyla indirseniz orayı.
Evet buraya bizim...
Patlayıcı patlatıyorum ben.
Benim silahta susturucu var değil mi ya?
Aa o yakıyor abi sadece.
Biliyorum ama öldürüyor mu?
Tamam. Öldürüyor öldürüyor. Ha.
Reloading.
Go.
Stevie, we're back at the main hub.
Well, I've underestimated you. If I was a betting man, I'd have just lost my ass. Now open the door!
Tutan İngiliz.
Let's flip the door switch and get the hell out.
Equipment var burada.
Vektör var burada isteyene.
Vektör mü?
Otomatik tarıt var. Otomatik tarıt var.
Chainsaw var. Bir chainsaw alsın.
Sanki bizim geldiğimiz yerden mi ses geliyor?
Sanırım.
Vektörü aldım.
Mito. Assault var. İstediğin şey burada.
Everybody.
Abi böyle de yığılmazsınız ya.
Büyük büyük indiğimiz yer, indiğimiz yer, indiğimiz yer büyük.
Reloading!
Büyük bana gelmeye çalışıyor.
Who wants more?
Assault nerede lan?
Öldüm ben. Ve bana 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 bana. Bana yukarıya. Aa, o, a, a, o.
Geldim. Batu'ya koş, Batu'ya koş. Geldim.
Tamam.
Sprey attım, indi galiba.
Ha.
Ben orayı, bana bir heal atsana. Hiç bekletme abi.
Gel kanka.
Reloading.
Allah bu ne?
Neredesin?
İpteyim abi ben, gelemem şu anda.
Tamam sen savun orayı, ben seni heal'liyorum.
Ben biliyorum.
Auto turret like
Arkadan da şey yaptı. Thank you.
Medkit bulursanız haber verin, Mito'ya basmamız lazım.
50 caliber. This
Mito buradaki silahı al.
Geldim.
Bu ne oğlum ya?
Ha shotgun'mış.
Vektörün şarjör seviyesi çok şey.
Assault shotgun'mış.
Nedir onun adı?
Oh.
Çok uzun.
Chainsaw alacak var mı?
Bu ne lan?
Aa.
Mito idareten sana şunu basayım ya. Ne olur ne olmaz. Göte gelme.
Abi zaten hastayım. Niye bu kadar bana yükleniyor?
O ne damla?
Activate desene bu arada.
Aktif et diyeceğim bir saniye. Aktif et diyorum. Ettim.
Şey nerede?
<clears throat> Her TL Grebra
Aa,
Rifle nerede abi?
tokat olsun seviliyorsun.
burada burada.
Mito demiş Sinek Pir 9 lira göndermiş. Çok teşekkür ederim.
Ben machine gun'ı alıyorum.
Drinkimiz var mı?
Kerem
Yok.
Karşı.
Everdeen 3 lira seni seviyorum demiş.
Hadi abi.
Ben de seni seviyorum.
Ben tutuyorum orayı.
Çok sağ ol. Monder 3 lira. S abi iyi yayınlar geçmiş olsun demiş.
Batu geç makinalıya.
Çok teşekkürler. Ahmet Özer 3 lira göndermiş.
Biz Mito ile öndeyiz.
Reis arkadaşım Dilanur'a selam söyler misin?
Beni koruyun, solumda ses geliyor.
Seviliyorsun. İyi yayınlar demiş. Dilanur'a çok selamlar.
Bunlar tırmansın abi. Tırmanana kadar sıkmayalım. Kafalarına sıkalım direkt ya.
Treni parçalıyorlar.
Trenin canı mı var ya?
Save the driver.
Yo, trenin canı yok.
Bir dakika.
Trene...
Zamanlı bir şey var. Save the driver diyor.
Var var. Save the driver var oğlum.
Aa aynen. Abi driver'ı kurtarmamız lazım. Trene saldırıyor zombiler.
Trene saldırtmayın. Ben şey attım, molotof attım.
Onun avradını kafama düştü.
Bombayı direkt trene atın ya.
Ne oluyor lan? Aa, kırılıyor lan. Mito arkanda, Mito arkanda.
Kırıyorlar, kırıyorlar diyor.
Mito'ya yardım, Mito'ya yardım aynı zamanda.
Yo yo, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Harikayım şu anda. Şıkır şıkırım.
Abi buradan vermeyelim oyunu ne olur lütfen.
Bayağı iyiyim ben, bayağı iyiyim.
Mito öldü.
Bayağı iyiyim.
Ben dedim sana.
Böyle koşuyorum.
Mito'ya koş sen.
Arkanda, arkanda Mirlo, arkanda Mirlo.
Ben yardım, arkanıza, arkanıza ben hallettim.
Birbirimize sıkmayalım.
Büyük geldi arkanızda. İkinizin de arkasında büyük var.
Charger.
Büyük var arkanızda.
Ben büyüyü çektim.
Mete beni koru.
Ben Mito'yu kaldırıyorum.
Beni koru. Hayır hayır hayır, ben kaldırayım.
Mito'yu kaldırıyorum.
Ben kaldırayım. Canım çok olur.
Tamam ellemiyorum, ellemiyorum, ellemiyorum.
Büyük geldi. Büyük, büyük, büyük.
Charge büyük.
<clears throat>
Etrafımızdan dolanıyorlar.
Driver. Driver ölmüş galiba.
Ay yeni şey geliyor abi. Yeni atak geliyor.
Driver ölmedi abi, driver ölmedi.
Allah, alt geldi, alt geldi.
Öbür taraftan driver'a.
Diğer taraf, diğer taraf. Screamer öldü.
Aldım Screamer'ı.
Öldürdünüz mü?
Evet, driver.
Abi refillediğimizde el bombası da refillensin ya.
Benim
Aynen ya.
Evet evet.
şey yapmam lazım.
Çekil hadi bakın. Anam sağımdan geldiler.
Bana yardım. Çok kötü kaldım ben. Çok kötü kaldım ben. Ben giderim.
Batu geldim. Batu geldim. Tersten dönüyorum.
Öldüm.
Geldim geldim. Milo kaldıracağım Batu'yu. Açıyorum bak ben attı.
Neredesin?
Yok, sen beni kaldır. Sen beni kaldır.
Geliyorum, geliyorum.
Tamam ben kaldırıyorum abi, kaldırıyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim, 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 geldim. Sal sen.
Geldim mi? Geldim.
Bir canla oynayacağına 30 canla oynasın abi.
Gas bag's gone. It stinks. Linger on. Come on, cabrón.
Tamam burası çıkamıyor abi. Vurduk başlarını.
You blow my goddamn head off, all right?
Ağlama lan ağlama.
Tren, tren, adam yardım istiyor.
Kurtarıyoruz ağlama.
Hallettik ya. 2 saniye, 1 saniye.
Evet, evet.